Herkese merhaba arkadaşlar. Kuşadası Soğucak'tayız. Güzel bir site içerisinde birbirinden güzel villaları tanıtmaya geldik. Bir tanesini tanıtacağız. Örnek villa, bitişik nizam. Gördüğünüz gibi böyle Bodrum evlerini andıran bir görüntüsü var. Muhteşem bir site var. Siteyi bir gösterelim. 170 bin euro ile satışta. Bitişik nizam 3+1. Güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Müstakil girişli. Aşağıda bazılarının deniz manzarası var. Havuz çok güzel. Havuzun da görüntülerini videonun içeriğine bırakacağım. Onu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir havuz içerisinde, site içerisinde havuzlu güzel bir villa sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Burası bu villanın girişi. Örnek villa burası. Geniş bir bahçe alanınız var. Buraya kadar zaten diğer villayla aranız bu şekilde ayrılmış. İstenirse limon çamlarıyla da biraz daha ileriye doğru ayrılabilir. Çok güzel bir bahçemiz var. Çok güzel bir kapalı alan yapılmış. Bahçe terası yapılmış aslında buraya. Yerde seramiği görüyorsunuz. Üst taraf kapatılmış. İstenirse belki siteyle konuşulup yan taraflarda kapatılarak böyle kış bahçesi tarzında bir yer yapılabilir. Arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Her villanın aslında kendine ait bir bahçe alanı var. Hepsi de kullanışlı, çok güzel villalar. Klima tesisatlarımız hazır. Gördüğünüz gibi diğer villayla da aramız zaten tamamen ayrılmış. Klima tesisatlarının hazır olması da büyük bir avantaj değil mi? Değil mi? Çok güzel bir avantaj aslında. Hiçbir yeri kırıp dökmeden klimaları bağlayabiliyorsunuz. Böyle önden bir genel bir siteyi tekrar gösterelim. Ardından evin içerisine geçelim. Çok kaliteli malzemeler kullanılmış. Görüntüsü muhteşem. Şu an bulunduğum kısımdan dahi denizi izleyebiliyorsunuz ama ön sırada birkaç tane daha satılık var. Onlardan deniz manzarası inanılmaz güzel arkadaşlar. 170 bin euro ile de satışta. Şimdi içeriye bakacağız. İçeride de güzel malzemeler kullanılmış. Otomatik bir pergole sistemi kullanılmamış. Panjur kullanılmamış burada. Elle manuel açılacak. Bunlar biraz daha böyle Alaçatı, Bodrum, Çeşme tarzındaki evlerde gördüğümüz eski panjur sistemlerinin modern tarzı arkadaşlar. Bunlar çok güzel olmuş. Giriş kısmımız bu şekilde. Aslında 1 metre civarında bir girintiyle eve giriş yapabiliyorsunuz. Sol tarafta da böyle taş kaplama çok güzel bir görüntü var. Evin içine girdiğinizde giriş kapımız direkt merdivenin karşısında kalıyor. Sol tarafımızda salon kısmımız, sağ tarafta da mutfak kısmımız var. Tabi temizlenmedi bu ev. Bazı eksikleri var. Onlar giderildiğinde çok daha muhteşem bir görüntüyle karşılaşacaksınız. Biz hemen salonun ölçüsünü alalım. 3.19'a 5.94 boyutlarında yerler çok güzel bir seramik seçimi olmuş. Laminat görünümlü seramik. Harika bir görüntüsü var arkadaşlar bunların. Yine yukarıya çıkış merdivenlerle salonun arası da bu şekilde ayrılmış. Çok da güzel duruyor. Buradan bir gösterir misin ön tarafı? Ön taraf çok güzel gözükmüyor mu?
Özellikle mesela böyle bir masa sandalyeyle muhteşem bir beş çayı çok güzel olmaz mıydı? Değil mi? Yanımızda bir termosla çay mı getirseydik aslında oturur içerdik. Şimdi mutfak kısmımız da çok güzel. Mutfakta lake beyazlar kullanılmış. Harika bir görüntüsü var arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir kalitesi var. Özellikle biz evin en dikkat ettiğimiz yeri neresiydi? Kalitesiydi tabii ki. Malzeme kaliteli kullanıldıysa bu ev kalitelidir diyoruz arkadaşlar. Büyüklük küçüklük bakımı sizin artık kendi yaşam standartlarınıza bağlı bir durum. Ama kaliteli mi? Gerçekten kaliteli. Bu kablo buradan çıkacak tabii ki. Burada kalmayacak. Elektrik alınmış buradan. Granit güzel bir tezgahımız var. Tezgah arası çok güzel bir seramikle kaplanmış. Siemens markada burada güzel bir ankastre setimiz mevcut. Buradan da bir pencere bırakılmış. Arka bahçeye servis yapabilirsiniz. Gayet güzel. Böyle minimal tarzda bir yaşam için ideal bir mutfak burada oluşturulmuş. İstenirse burada bir lavabomuz var. Bunun önü biraz daha böyle ayrılabilir. Buraya bir ek dolap yapılabilir mesela. Güzel bir dolap yapılabilir. Ayrılabilir. Ama genel bir görünümüne baktığımızda gerçekten muhteşem bir mutfağımız var. Kullanışlı, sade, biraz daha zevkli olmuş. Burada da ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Serel markanın gömme rezervuarları kullanılmış. Yine zeminde siyah bir seramik kullanılmış. Karşıda çok güzel bir dolabımız var. Tabii temizlikten sonra harika olacaktır. Yukarıdaki banyo lavaboyu daha detaylı inceleyelim. Ben olsam burayı ne yaparım? Kesinlikle depo. Böyle küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz sürgülü bir kapıyla akordeon bir kapı da olabilir. Harika bir depolama alanı oluşturulabilir arkadaşlar. Genel görünümünde salon mutfağımız var. Giriş yaptığımızda ortadan giriyoruz. Sağ tarafta mutfak kısmımız, sol tarafta da salonumuz var. Dubleks bir villa. Üst katta da 3 adet odamız, bir tane de ortak kullanım banyo lavabomuz var. Çıktığınızda zaten böyle güzel bir koridor sizi karşılıyor. Yukarının tamamı laminatla yapılmış. Bu da harika bir görüntü oluşturmuş. Şimdi burada hemen sol tarafta merdivenin solunda güzel bir banyo lavabomuz var. Şimdi burası çok kullanışlı olmuş. Giriş kapısının, banyoya giriş kapısının hemen arkasında güzel bir duşakabinimiz var ve gömme bir rezervuar kullanılmış. Burada antrasit ve ahşap renginde de bir dolapla birlikte harika bir görüntü var arkadaşlar. Su ısıtıcımız burada. Çamaşır makinesi için de ek bir dolap yapılmış. Burada led bir ayna kullanılmış. Burayı da gösterebilirsin mesela. LED bir ayna kullanılmış. Harika bir görüntüsü var bu led aynanın da. Çok seviyorum ben böyle aynaları. İstersen ben çıkayım böyle bir içeriği göster. Genel olarak bir bakmış olalım. İçeriği de görelim. Güzel bir duş alanımız mevcut orada. 3 tane odamız var dedik. İlk odamız hemen soldaki odamız.
Koridorun hemen solunda kalıyor. 2.73'e 2.73'e 3.82 boyutlarında bir oda. Yerler laminant olduğunu söylemiştim. Güzel bir de balkonumuz var burada. Arka balkon. Burayı da göster istersen, böyle bir göster. Şimdi arkada da inşaatlar devam ediyor. Site inşaatları var. Genelde zaten Kuşadası sitelerden oluşan güzel bir yer. Soğucak tarafı da yeni gelişmekte olan, aslında Didim'le kıyasladığınızda biraz daha böyle gelişime açık güzel bir yer arkadaşlar. Didim'in neresi diyelim? Akbük'ü diyebiliriz aslında buraya. Tabi Akbük kadar güzel mi tartışılır ama Didim'in Akbük'ü denilebilir. Denize uzak bölgeleri de var burada. Bu odamızda 2.76'ya 4.16 boyutlarında gayet güzel, şık, kullanışlı bir oda. Yerler yine laminat, süpürgelikler mat beyaz lake kullanılmış. Duvarlarda da böyle biraz daha mavi tonu değil mi? Böyle biraz daha Bodrum, Kuşadası, Alaçatı, böyle tam bir yaz havası, yaz boyası diyelim buna. Çok güzel bir görüntüsü var. Tabii bir avize buraya şık olabilirdi. Avize güzel olabilirdi. Şimdi burada bile klima tesisatını görüyorsunuz. İsterseniz buraya da bir klima taktırabilirsiniz. Ve son odamız da burada. Ebeveyn banyolu bir oda arkadaşlar. Girdiğinizde direkt odaya hemen karşınızda bir banyo lavabo sizi bekliyor. Zeminde siyah mat renkler kullanılmış. Duvarlarda yine beyaz seramik kullanılmış. Harika bir aydınlatmamız var. Bak bu duş başlığının yüksekliği de çok iyi. Bazıları çok böyle yarım kalıyor. Punto markada bataryalar mevcut. Bu bataryalar da güzel. Burada ne varmış? ECA marka varmış. Güzel, kullanışlı. ECA'nın mesela duş başlığını bulmak da zor. Odamızın devamı da burada. Geniş bir oda var. Kullanışlı bir oda var. Aslında genel olarak sitede çok güzel. 4.24'e 3 metre boyutlarında gayet güzel bir oda arkadaşlar. Yatağı rahatlıkla sığdırabilirsiniz, salonu sığdırabilirsiniz, her şeyi sığdırabilirsiniz aslında bu eve. İstediğiniz eşyaları yerleştirebilirsiniz. Böyle minimal tarzda bir yaşam seviyorsanız ama geniş geniş bir oda istiyorsanız biraz zor olabilir. Ve burada da şık bir balkon var. Balkondan bir deniz manzarasını gösterir misin? Bak bahsettiğim kapılar bunlar. Bu şekilde akordeon şekilde açıp kapatabiliyorsunuz bunları. Buradan bir deniz manzarasına bir yaklaşır mısın? Ortada havuzumuz var. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir havuz. Karşıda da mükemmel bir manzaramız var. Bu manzara sizi bekliyor. Yer çok güzel. Site çok güzel. Satılık çok da yer kalmadı aslında burada. Gayet de mantıklı bir yer. 170 bin Euro'dan başlayan fiyatlarla. Tabii bunların içinde pazarlığımız da var. 170 bin euro diye bu fiyata da satılmayacak. Pazarlığımız var. Güzel bir fiyata sahip olabileceğiniz güzel villalar alıcısını bekliyor. Aşağıda arkadaşlar da bekliyor çekim yapmak için. Onları da çok bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Kısa bir çekim oldu. Sürçülisan ettiysek affedin.
Yine devamla videolarımız gelecek ama biz bu eve de gerçekten bayıldık. Özellikle bu panjur sistemleri benim çok hoşuma gitti. Böyle kendinize ev yaptırıyorsanız kullanılabilecek panjurlardan bir tanesi. Ama tercih meselesi olur mu? Herkes tercih eder mi bilemiyorum. Kendime yaptırırken böyle odaları belki bundan yaptırabilirim. Güzel olur değil mi? Böyle biraz daha, bunun rengi ne bilmiyorum ama bir de kül grisi diye bir renk var. Onu da kesinlikle araştırmanızı tavsiye ederim. Yeni Didim'de yeni yapılacak birkaç projede onlar da olacak. Kendinize çok iyi bakın. Villa güzel.